Noktasal KL ışık kaynakları ve küresel engel karanlık bir ortamda yeterince büyük perdenin önüne şekil 1'deki gibi yerleştirilmiştir. Perdede şekil 2'deki gibi oluşan tam gölgenin alanı S1, yarı gölgenin alanı S2'dir. L ışık kaynağı K'ya doğru bir miktar hareket ettirilirse S1 ve S2 için ne söylenebilir? Burada bakın çizelim. S2 yani yarı gölgenin oluşma nedeni L ışık kaynağı. S1'in oluşma nedeni kim? K kaynağıdır. Bakın şurada şöyle, burası bizim için nedir? Tam gölge. Bununki de şöyle çizersek, bakın burası da yarı gölge. Yani şurası bizim için tam gölge olacak ve bunun oluşma nedeni kimdir? K'dır. Yarı gölgenin oluşma nedeni L'dir. Eğer L'yi biz bu tarafa doğru kaydırırsak o zaman yarı gölgenin alanı azalacak. Yani S2 azalır. S1 K yerinde kaldığı için S1 değişmez. Cevabımız A seçeneğidir.